Arkadaşlar herkese merhabalar. Genel kültür, genel yetenek, eğitim bilimleri ve ÖABT dediğimiz P121 puanıyla KPSS'ye hazırlanacak öğretmen arkadaşlarımızın ilk birinci haftasının programı şu anda karşınızda yer almaktadır. Şimdi programı nasıl hazırladık? Bu programa nasıl çalışacağız? Ya da süreci nasıl yönlendireceğiz? Bununla ilgili biraz konuşalım. Bir kere şunu bilelim. Her hafta muhakkak düzenli olarak her pazar günü size programlar düzenli olarak gelecektir. Bu programlar benim kendi şahsi Instagram hesabımda öne çıkanlar kısmında da yer alacaktır diyoruz. Şunu söylüyoruz. P121 puanı ne demek? ÖABT'si olan öğretmen arkadaşlarımızın alacağı puan türü demek. Dolayısıyla bakın, biz bu programı nasıl başlattık? Genel kültür, genel yetenekte tarih dedik, Türkçe dedik ve matematik olmak üzere 3 tane genel kültür, genel yetenek dersiyle başlattık. Eğitim bilimlerine arkadaşlar bakacak olursak, eğitim bilimlerinde gelişim psikolojisi, öğretim yöntem teknikleri ve öğrenme psikolojisi olmak üzere de 3 tane neyle başlattık? Eğitim dersiyle başlattık. Ve aynı zamanda 3 tane de ÖABT dersiyle programı başlattık. Şöyle genel anlamda bir baktığımızda bakın ne diyeceksin? Diyeceksin ki hocam bu program çok ağır değil mi? Bir kere tüm günü boş olan öğretmen arkadaşlarımız için bu program ağır değil. Bu şekilde ilerlemeniz sizin için fayda sağlayacaktır. Sınavın öne çekilmesi durumunda en azından biz sınava hazırlık sürecini riske atmamış olacağız. Bu bir. İki, bu programda değişiklik yapabilir miyiz? Tabii ki yapabiliriz. En iyi program Zeynep Hoca'nın hazırlamış olduğu program değildir. En iyi program arkadaşlar sizlerin kendinizi tanıyarak yapmış olduğu programdır. Şimdi şunu söylüyorum. Bu program İndeks Akademi hocalarının ücretsiz ders anlatım videolarından esinlenerek arkadaşlar, esinlenerek değil bizzat onlara dayalı olarak yapılmış bir programdır. Tarihte Aydın Yüce, Türkçe'de Berk Ekici, matematikte Metin Şimşek, gelişim psikolojisi dersinde Bulut Vurdum, öğretim yöntem teknikleri dersinde benim yani Zeynep Salman İçli, öğrenme psikolojisi dersinde ise Bünyamin Atalay hocamızın yer almış olduğu videolarla arkadaşlar ilerleme kat edeceğiz. Şunu söylüyorum bakın. Şunu söylüyorum. Biz bu programlarda arkadaşlar bakın bu hocalarımızın ders videoları, ücretsiz ders videoları ile ilerlerken ben tarihin programını kendi başıma arkadaşlar yapmadım. Ya da gelişim psikolojisinin programını kendi başıma yapmadım. Her hocanızdan bu ünitelerle ilgili çıkan soru sayıları ve aynı zamanda bu ünitelere nasıl çalışılması gerektiğine ilişkin almış olduğum bilgiler doğrultusunda bu program sizlere hazırlanmıştır. Örneğin tarihte İslamiyet öncesi Türk tarihi diyoruz. Bir soruyla karşı karşıya kalacaksınız. Sözcükte anlam konusu Türkçe dersinde ortalama olarak 2 sorunuz var.
Şunu önce şeyleri yapalım. Matematik dersinde temel kavramlar tek çift sayılar arkadaşlar. Bir ya da iki soruyla karşı karşıya kalacaksınız. Gelişim psikolojisi dersinde bakın temel kavramlar konumuz var. Bu konuyla ilgili canlar bir soruyla karşı karşıya kalacaksınız. Öğrenme psikolojisi dersine girişte öğrenme psikolojisi dersinde bir ya da iki soru gelmektedir. Öğretim yöntem tekniklerinde öğretim ilkeleri konusundan da bir soruyla karşı karşıya kalmaktayız. Dolayısıyla en çok sorunun gelmiş olduğu yerlerde programda ağırlık vereceğiz. Ama az sorunun gelmiş olduğu yerlerde programı çok fazla onlarla meşgul etmeden onlara da yer vererek onların da soru çözümlerini sağlayarak bir yol alacağız. Bu bir. İki. Biz programda, hocam bu program bana çok ağır gelecek. Bir kere tüm günü boş olan öğretmen arkadaşlarım kesinlikle bu sözcüğü arkadaşlar söylemesinler. Ama bir çalışma şekliniz var. Bu çalışma şekline bu program uymuyorsa şunu yapın. Çarşamba günü ÖABT koyduk. Perşembe günü ÖABT koyduk. Ve aynı zamanda arkadaşlar bakın cumartesi gününe ne koyduk? ÖABT'leri koyduk. ÖABT'ler programdan kalkmayacak. Bu 3 günde yine ÖABT çalışacaksınız. Ancak bunlar içerisinde tarihin uzun soluklu bir yola sahip olduğu için ve konuları çok fazla olduğu için tarih kesinlikle programda olmak zorunda. Matematik keza öyle uzun soluklu bir yol olduğu için matematik kesinlikle programda kalmak zorunda. Ama sözel branşlara sahip öğretmen arkadaşlarımız genellikle matematik çalışmıyorsunuz. Aslında bu matematikten belli başlı konular seçerek sadece matematiğin belli başlı konularına da çalışabilirsiniz. O yüzden ikisinin konu dağılımları çok fazla olduğu için ikisiyle programa başlamak zorundayız. Bunun yanı sıra son yıllarda Türkçe'de ÖSYM Türkçenin belirleyici olmuş olduğu sorularla karşı karşıya bizi bıraktığı için Türkçeyi de ben programdan çıkarmamanızı tavsiye ediyorum. Çünkü bakın genelde yapılan en büyük hatalardan bir tanesi şudur. Sınava 10 gün kalmış, sen Türkçeyi bitiriyorsun ya da bir başka dersi bitiriyorsun. Bizim burada amacımız sınava bir ay öncesinde bir ay kala ya da 2 ay kala öncesinde bu dersleri bitirip bu derslerin genel tekrarlarını sizlere yaptırıp branş denemelerini çözdürüp konuların pekişmesini sağlamaktır. Bu nedenle Türkçe pekişmesi gerekiyor. Türkçeyi arkadaşlar belki 2 ya da 3 kez tekrarını gerçekleştireceğiz. Sorular bolca çözeceğiz. Bu sebepten ötürü 3 tane genel kültür, genel yetenek dersiyle başlamanızdan yanayım. 3 ÖABT'den de fedakarlık etmedik. Burada fedakarlık edeceğiniz yerlerden arkadaşlar ne vardır? Eğitim bilimleri vardır. Gelişim psikolojisi, öğrenme psikolojisiyle başlayabilirsin. ÖYT'yi sonra bırakabilirsin. Ya da gelişim psikolojisi ÖYT ile başlayıp öğrenmeyi bu dersler bittikten sonra bunların yerine koyabilirsiniz. Peki böyle bir durumda programı nasıl uygulayacaksınız? Bu program Instagram hesabımda öne çıkanlar kısmında yer alacağı için farz edin ki öğrenme psikolojisi dersini arkadaşlar Cuma günü matematiğin olduğu yerden ne yaptınız? Çıkardınız.
Peki şunu söyleyecek miyiz? Bu esnada biz hafta hafta programları uygularken sen gelişim psikolojisi yazan yere bakmayacaksın. Ne bitti peki? Öğrenme psikolojisi olan yere bakmayacaksın. Ne bitti? Gelişim psikolojisi bitti. Hemen gelişim psikolojisinin bittiği yere ne yapıyorsunuz bakın? Öğrenme psikolojisi dersini koyacaksınız. Ama bunu yaparken ben gelişim psikolojisi bitti dediğim andan itibaren gelişim psikolojisi dersinin genel tekrarını size yaptıracağım. Ve her hafta düzenli olacak şekilde de 3. kaynaktan bir soru çözümünü gerçekleştireceğim diyebilirim. Bu nedenle gelişim psikolojisini bitirmiş olsanız dahi benim programımda gelişim psikolojisi bitmiş olmasına rağmen bu arkadaşlar derse ait yine biz çalışmalarımızı yürütecek miyiz? Evet. Onları yine siz de yürütecek misiniz? Evet. Ama gelişim psikolojisi yerine neyi koyacaksınız? Öğrenmeyi koyacaksınız. Farz edin ki şu anda arkadaşlar aklımda değil. Şunu söylüyorum. 8 hafta sonra örnek verdim. Gelişim psikolojisi bitti. Sen 9. haftada öğrenme psikolojisi dersine başladın. 9. hafta öğrenme psikolojisi dersine başladığında benim 1. hafta yayınlamış olduğum öğrenme psikolojisine göre gideceksin. 10. hafta öğrenme psikolojisinin 2. haftası ya. Benim yayınlamış olduğum programın 2. haftasında yer alan öğrenme psikolojisi dersinde yazılanları uygulamaya başlayacaksın. Yani benim programımı kaydedeceksin. Bir dersi çıkartıyorsan o ders, bakın bir önceki ders bittikten sonra o dersi koyuyorsan benim programlarda daha önce belirtmiş olduğum haftalara göre ne yapmanızı istiyorum? İlerlemenizi istiyorum. Yani burada kültür, yetenek ve ÖABT'de fedakarlık etmeyin. Fedakarlık edecekseniz eğitim bilimlerinden bir dersi programdan ne yapabilirsiniz? Çıkartabilirsiniz. Ama tüm günü boş olan öğretmen arkadaşlarım için tekrarlıyorum. Bu programı arkadaşlar mümkün olduğunca bu şekilde yürütmeniz sizin faydanıza olacaktır diyoruz. Peki bir de programa başla bitir mantığıyla başlayan öğretmen arkadaşlarımız var. Bir kere ÖABT'si olan öğretmen arkadaşlarımıza başla bitir mantığını çok doğru bulmadığımı söyleyeyim. Ama eğitimde bireysel farklılıklar vardır. Bireysel farklılıklardan kaynaklı olarak bunu gerçekleştirebilirsiniz. Örnek veriyorum. Tarihle başladın, Türkçe ile devam ettin, sonra matematik dedin, sonra coğrafya dedin, sonra vatandaşlık dedin. Şimdi her gün tarih çalışıyorsun. Tarihe her gün çalıştıktan sonra 30 gün sonra tarihin bittiğini varsayın. 30 günün hemen sonrasında neye başlıyorsun? Türkçe'ye başlıyorsun. Her gün Türkçe çalışıyorsun. Türkçe 10 günde bittiğini varsayın. Ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Yapmış olduğunuz hata şu. Şimdi tarih bitti, Türkçe'ye geçtin ama sen bir daha tarihin yüzünü açmıyorsun. Ve böyle olunca da sen vatandaşlık dersini bitirene kadar geçen süre içerisinde tarihi unutuyorsun, Türkçe'yi unutuyorsun, matematiği bakın unutuyorsun. Eğer başla bitir mantıkla bunu yapacaksanız eğer ki ÖABT'de 3 derste kesinlikle başlayın. Başla bitirip genel kültür, genel yetenek ya da eğitim bilimlerine uygulayın. ÖABT'ye bunu asla uygulamayın. Şunu söylüyorum bakın.
Tarihle o zaman Türkçe dersine geçtiğinde muhakkak programlarında bir gün tarih olacak şekilde ya da yarım gün tarih olacak şekilde buna yer verin. Türkçeyi bitirdin mi? Matematiğe mi geçtin? Matematiğe geçerken yine tarih ve Türkçe muhakkak programında olsun. Coğrafyaya mı geçtin? Muhakkak programında tarih, Türkçe, matematik muhakkak olsun. Yani başla bitir programları hazırlarken kendinize lütfen biten dersi programa koymayı unutmayın. Onunla ilgili de genel tekrarlar, biten dersle ilgili soru çözümleri, biten dersle ilgili çıkmış sınav soru analizleri yapabilirsiniz diyoruz. Ama programa konulmadığı takdirde kesinlikle ters köşe olunacak bir program hazırlamışsınız demektir. Bunu bu şekilde arkadaşlar verdik. Şimdi gelelim ÖABT branşına. Şimdi bakın yaklaşık yanlış bilmiyorsam 17 ya da 18 tane branşın ÖABT'si yer almaktadır. Ben bunlar için sizlere tek tek arkadaşlar program hazırlamayı çok isterdim ama inanın buna arkadaşlar vaktim yok. Çünkü benim bu programları hazırlamam bir günde 8 saatimi canlar alıyor. Çünkü baştan sağma bir program hazırlamıyorum. Tamamıyla hocalarınıza danışacak şekilde ve gerçekten sistemli olacak şekilde, özellikle sarmal tasarımı kullanacak şekilde bir program anlayışı içerisinde yer alıyorum. Peki biz ÖABT'yi nasıl çalışacağız? Bakın ilk başta ÖABT branşı için şunu yapmanız lazım. Öncelikle branşınızda hangi dersler var? A dersi var, B dersi var diye gidiyorsunuz değil mi? Bizim ÖABT'de bir alan bilgisi var. Bir de canlar alan eğitimi dediğimiz ÖABT'lerin hepsinde iki tane neyimiz vardır? Kısmımız vardır. Yerinizde olsam alan eğitim kısmını sona bırakırım. Çünkü alan eğitimlerin birçoğu özellikle ÖYT dediğimiz öğretim yöntem teknikleri aynı zamanda programların kazanımlarıyla ilişkili olduğu için bunu sona bırakmanız her zaman sizler için daha sağlıklı olacaktır. O esnada ÖYT'yi pekiştirmiş olursunuz. Programlarda biraz ezber olduğu için de canlar sona bırakmamız bizim için doğru olacaktır. Alan bilgisinde tüm dersleri sıraladınız. Dediniz ki mesela A dersiyle ilgili arkadaşlar 5 soru var. B dersiyle ilgili 10 soru var. Ya da C dersiyle ilgili baktığımız zaman 15 tane soru gelmekte. D dersiyle ilgili baktığımız zaman 3 tane ne yapmakta soru gelmekte diyoruz. Öncelikle bunları bir sıralamanızı istiyorum. Bunların sıralamasını yaptıktan sonra en çok sorunun gelmiş olduğu yerler neresi? C dersi, B dersi ve daha sonra A dersi. O zaman bakın ne yaptım? Çarşamba gününe en çok sorunun gelmiş olduğu birinci derse çalış dedim.
Çarşamba günü birinci derse çalışın dedim. Perşembe günü ikinci derse çalışın dedim. Bakın cumartesi günü de en çok sorunun gelmiş olduğu üçüncü derse çalışın dedim. Yani ÖABT'de 3 derse başlayarak ilerleyeceğiz. Ve her bir derse bakın ÖABT'de şuraya A dersini koydun, buraya B dersini koydun, buraya C dersini koydun. Bu dersler bittikten sonra aynı gün A dersi yine programda olsun. B dersi yine programda olsun. C dersi yine programda olsun. Ama bu üç güne kendi ÖABT'nde yer alan alan bilgisiyle ilgili artık farklı dersleri yerleştirmeye başla. ÖABT'de en iyi arkadaşlar bakın yol kendinizin hazırlamış olduğu soruları çözebilmek. Bu nedenle sayısal branşlar hariç sözel branşlar boşluk doldurmalar hazırlayarak arkasına da cevap anahtarlarını koyarak 2 ayda bir, 1,5 ayda bir bu boşluk doldurmaları tekrar edecek şekilde geri dönüşümlü tekrarlara ne yapabilirler? Yer verebilirler. Neden? Çünkü piyasada ÖABT noktasında, kaynak noktasında bazı branşlarda özellikle büyük sıkıntılar yaşandığı için kendi aslında sorunuzu kendiniz oluşturarak tekrarları ne yapabiliriz? Destekleyebiliriz. Bu nedenle ÖABT'de soru sayıları bizim için çok önemli. En çok sorunun gelmiş olduğu derslerle başlamanızı istememin sebebi şu. Çünkü yıl sonuna gelene kadar mesela A en fazla sorunun getirmiş olduğu ders. Sen o dersi birden fazla tekrar edeceğin için dolayısıyla en çok sorunun gelmiş olduğu konuları oturtmuş olacaksınız. Çünkü çok fazla tekrar yapmış olacaksın ve çok fazla ne yapmış olacaksın? Soru çözümleriyle bu dersi tekrarlamış olacaksın. ÖABT'de dikkat etmeniz gereken arkadaşlar noktalardan bir tanesi bu. Şimdi hocam ben bu programa uymak istemiyorum ya da ben bu programda değişiklik arkadaşlar yapmak istiyorum diyebilirsiniz. Burada fedakarlık yapacaksanız eğitim bilimleri dersinin arkadaşlar bir tanesini çıkarmanızı tavsiye ediyoruz diyoruz. Eğitim bilimlerinde mesela neyi çıkardın? Öğrenme psikolojisi arkadaşlar dersini mesela az önce dediğimiz gibi çıkardık. Öğrenme psikolojisi dersini gelişim psikolojisi bittikten sonra öğrenme psikolojisini bunun yerine koyarak benim ilk hafta hazırlamış olduğum programdan son hafta hazırlayacağım programa doğru öğrenme psikolojisinin hafta hafta programda yer alan programını gelişim psikolojisi bittikten sonra hafta hafta ne yapabilirsiniz? Uygulayabilirsiniz dedik. Genel anlamda 3 tane kaynak bitirmenizi öneriyorum. Bu kaynaklar birinci ve ikinci kaynaklar çalışırken çözeceğiniz, üçüncü kaynakları ise genel tekrara bırakmanızı tavsiye ederim. Ama Türkçe ve tarihte dördüncü kaynağa geçiş yapabilirsiniz. Ama eğitim bilimlerinde bakın maddi olanaklarınız özellikle yoksa iki kaynak da bizim için yeterlidir. Üçüncü kaynağa çıkmış sınav soruları nezdinde değerlendirerek ele alacağız.
3 kaynağı çözerken şunu yapacağız bakın. Birinci hafta dedik, ikinci hafta dedik, üçüncü hafta dedik değil mi? Birinci hafta A konusu bitti. A konusu ile ilgili hemen soru çözümü yapacağım. Sonra baktım ki aradan 2 hafta geçti. Şuna o zaman 2 hafta geçerse şuna 3 hafta diyelim canlar. Şuna da 5. hafta diyelim. Aradan 2 hafta geçti. 3. haftada ben B konusunu bitirdim. B konusunu birinci kaynaktan sizlere sorusunu çözdüreceğim. A konusunun birinci kaynağını çözdüğümüz için A konusunun da ikinci kaynağına geçecek şekilde kaynakları sizlere çözdüreceğim. Yani bütün kaynakları aynı anda başlamayacağız. Hem ileriye doğru giderken bakın hem de geriden ikinci kaynağı ya da üçüncü kaynağı başlatarak soru çözümlerini gerçekleştireceğiz. Ders bitti mi? Mesela Türkçe dersi bitti. Türkçe dersi bittiği andan itibaren o Türkçe dersi programdan çıkmayacak. Türkçe dersini bitirdikten hemen sonra genel bir tekrar yaptıracağız. Genel tekrarın hemen arkasından 3. ya da 4. kaynaklardan soru çözümü gerçekleştireceğiz. Ve bunun hemen sonrasında branş denemesi ve daha sonrasında çıkmış soruları sizlere programlarda çözdürerek süreci sizlerle birlikte ne yapacağız? Tamamlamış olacağız. Şunu unutmamanız lazım. Burada arkadaşlar bakın şöyle söylüyoruz. İndeks Akademi'nin hocaları tarafından arkadaşlar YouTube kanalı üzerinden ücretsiz yayınlanan videolar üzerinden gideceğiz. Tarihte Aydınca vardı. Türkçe'de Berk Ekici, matematikte Metin arkadaşlar Şimşek yer alacak demiştik. Gelişim psikolojisi dersinde Bulut Vurdum, öğrenmede Bünyamin Atalay, ÖYT'de de ben arkadaşlar Zeynep Salman İşli'nin videolarıyla devam edeceksiniz. Eğitimde bu dersleri 3 dersi bitirdikten sonra ölçme ve rehberlikle devam edeceğiz. Kültür yetenekte ise arkadaşlar en öncelikle bitecek olan ders Türkçe olacaktır. Türkçenin yerine sonra coğrafya, en sonunda da vatandaşlık koyacak şekilde ilerleme yapacağız. Sınav takviminin öne ya da geriye çekilmesi durumunda bu program yine ona göre ayarlanacaktır. Bu nedenle ben programı arkadaşlar bakın 3 yıldır yapıyorum. 3 yıldır yapmış olduğum program, elimde bir program var. Ama bu programı bu sene değişiklikler yaptım. Tamamını devamını getirmiyorum. Neden? Ola ki herhangi bir durum yaşanırsa, öne ya da geriye çekilirse hemen anında programa müdahale edebilmem için hafta hafta sizlerden gelen dönütler doğrultusunda da yolumuza ne yapacağız? Devam edeceğiz. Umarım iyi bir arkadaşlar yıl olur. Sizler için bol atamanın gerçekleşmiş olduğu bir yıl olur. Ama şunu unutmayın. Bu sınavda çok çalışmak kadar stratejik çalışmak ve motivasyonlu çalışmak, moral bozukluğu olmadan dış faktörlere kulaklarımızı tıkayarak çalışmak her zaman çok önemlidir. Bunu lütfen unutmayın. Başarıya giden yolda en büyük destekçiniz kendinizsiniz. Bunu da unutmayın. Bu programı kendinize göre yorumlayabilirsiniz. Bu programda kendinize göre değişiklikler yapabilirsiniz. En iyi program arkadaşlar senin hazırlamış olduğun programdır. Bunu unutmayın.
Hafta içleri bakın 20 tane paragraf sorusu programa ekledik. Bu paragraf sorularını güne başlarken çözmenizden yanayım. Her gün güne başlamadan önce 20 paragraf sorusunu çözün. Sonra arkadaşlar ders çalışma programınızı uygulamaya başlayın. Hangi saat dilimleri arasında çalışmalıyız diye bakın bir algı yok. Çünkü şu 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 saatlerde şuna çalışın demek çok doğru bulmuyorum. Dolayısıyla gece çalışmak isteyenler gece çalışır, gündüz çalışmak isteyenler de arkadaşlar gündüz çalışır ta ki sınava son 2 ay kala, uyarısını zaten sizlere söyleyeceğim. Ama pazartesi tarih çalıştın, o gün işin çıktı, o zaman akşamına muhakkak otur tarihi bitir. Bu şekilde bakın o gün içerisinde o dersi muhakkak ve muhakkak bitirmeye çalışın. Pazartesinin programını eğer bir özel sebepten ötürü uygulayamadıysan bu programı salı ya da diğer bakın ya da cumartesi gününe ne yapabilirsiniz? Aktarabilirsiniz. Ama o haftanın programına sadık kalmak suretiyle. Haftaya tekrardan görüşmek dileğiyle, seviliyorsunuz. Kendinize arkadaşlar iyi bakın.